Gel böyle. Pipe, ne yapıyorsun? <laughs> Tamam yat hadi yat. Video çekeceğiz. Evet, müthiş. Şu anda hazırım galiba. Bu ayın ikisinde, yani Nisan'ın ikisinde, yani siz bu videoyu izlerken benim buradaki tam bir yılım dolmuş olacak. Ve bir yılda burada öğrendiğim şeyleri böyle bir liste oluşturdum. Bu listeden okuya okuya, okuyarak değil daha doğrusu anlatarak listede küçük maddeleri böyle ekledim buraya. Buradan böyle baka baka, hatırlaya hatırlaya size İskoçya'da bir yılda öğrendiğim 20 şeyi anlatacağım. Şimdi başlıyoruz. Bir, en önemli şey. İskoçya ve İngiltere iki farklı ülke. Birleşik Krallık adı altında toplanmış bir ülke. Yani bu aslında sırf Avrupa Birliği'nde diye Fransa ile Almanya'ya Fransa demek gibi, ikisine de Fransa demek gibi bir şey aslında. Çok büyük hakaret. İskoçlar İngiliz demek hiç hoş bir şey değilmiş. Birleşik Krallık nüfusunun 60 milyonunun sadece 6 milyona yakını İskoçya'da yaşıyor. Bu yüzden böyle bir karmaşıklık oluyor. Zaten yıllar boyunca savaşan, birbirleriyle hiçbir şekilde anlaşamayan iki ülke oldukları için ve hatta ve hatta İngilizlerin o çok burnu büyük havadalığı falan İskoçlarla asla alakası yok. İskoçlar inanılmaz tatlı insanlar, inanılmaz cana yakın insanlar, çok sıcakkanlılar. Mesela Türk'üm diyorsunuz, aa ben Marmaris'e gitmiştim, Marmaris <laughs> yapıyorlar böyle. Çok sevmiştim, Antalya'ya gittim, oraya gittim, buraya gittim de paylaş söylüyorlar çünkü buradan oraya gitmek çok ucuz. Ben İskoçları bayağı sevdim. İngiltere'ye gitme ihtimalimiz olduğu zaman birazcık korkuyordum açıkçası. İskoçya'da asla böyle bir şey yaşamadık. Ama İskoçya'nın şöyle bir eksi demeyeyim ya, aslında çok farklı bir kültür yani. Alkol kültürü inanılmaz fazla. Zaten viski yani biliyorsunuz. İskoçya menşeli, burada üretilen, burada şey yapılan bir içki. Yani alkol yaşı 18 burada. Danimarka'da falan 16'ydı ama çok içiyorlar. Yani inanılmaz içiyorlar. Ve ben şok olmuştum. Bizim evimiz böyle High Street'te. Yani çok yoğun bir caddenin yanında. Bu cadde üzerinde sabah böyle cumartesi sabahları ve pazar sabahları sarhoş toplama timi gibi böyle insanlar dolaşıyor. İnsanları yoldan alıyorlar böyle saat 5 gibi falan böyle. Sokakta uyuyakalan, sızan insanları topluyorlar. 3. Madde 3. Buradaki insanların ilk geldiğim zaman üşümediğine dair düşünce kapılmış. Üşümüyorlar ya. Gerçi yani tabii ki sıcak iklimden gelen bir insan kadar asla üşümüyorlar ama üşünmeme ve gecenin saat böyle 3'ünde 2'sinde falan mini etekli montsuz kız görme sebebimiz tamamen bambaşka bir sebepmiş. Bunu da öğrendim. Bunun sebebi şu. Bir, şöyle, vestiyerler inanılmaz pahalı olduğu için insanlar montlarını kulüplere götürmüyor. Ve çok ciddi bir para yani 15 pound falan isteyen vestiyer için yerler var. Ve buna da bir çözüm bulmuş <laughs> bizimkiler. Bunu Londra'da yaşayan Mine diye bir arkadaşım anlatmıştı. Böyle charity'ler var burada. Kıyafetlerinizi bağışlıyorsunuz. Onlar da uygun bir fiyata ikinci el olarak kıyafetlerinizi düzgün olanları satıyor. Orası da işte hayır kurumlarına gidiyor oradan kazanılan para da.
Buralardan böyle 5-10 pound'a, yani 15 pound'dan daha ucuz, hatta 3-4 pound'a belki montlar alıp vestiyere bırakıp ödemeden vestiyeri orada bırakıp gidiyorlarmış. Geri çıkıyorlar. Sarhoşuz hissetmeyiz falan diye böyle bir hikayeleri varmış aslında. Gece benim yani gördüğüm insanlar üşümüyor değillermiş ama yani 1 derecede 2 derecede açık ayakkabıyla geziyorlar. O da çok değişik bir muamma ama titreyerek geziyorlar. Yani o kadar üşüyorlar ki hani aslında bazıları o kadar üşüyorlar ki için acıyor. Üşümediğimlerini düşünüyordum uzaktan gördüğüm zaman ama artık biliyorum ki üşüyorlar yani onlar da benim gibi sadece vestiyere para vermek istemiyorlar. Dördüncü maddemiz ırkçılık. Bu bana aslında çok sorulan bir soruydu. Onu burada cevaplamış olayım. Irkçılıkla burada sadece bir kere karşılaştım. Onun ya bana ırkçılık yapan kişi de bir Hintliydi. <laughs> Yani böyle çok saçma sapan bir durumla karşılaştım. Sonradan öğrendim ki İngiltere'nin sömürgesi olduğu için Hintliler İngiltere'ye çok rahat, çok rahat değil de bir tık daha rahat gelebiliyorlar diğer 3. dünya ülkelerine göre ki Türkiye'de öyle bir ülke aslında baktığınız zaman. Hintliler burada çok fazla iş yapıyorlarmış. Hatta buradaki kebapçıların, TKV'cilerin, telefoncuların falan hepsi, birçoğu Hintlilerinmiş. Şimdi bu Ankara Anlaşması'ndan dolayı buraya çok fazla Türk gelmeye başladıkça ve berberi de geliyor, işte dönercisi de geliyor, bizim gibi insanı da geliyor, alaylısı da geliyor, okumuş da geliyor. Sürekli insan geldiği için buraya bunlar Türklerden nefret ediyorlarmış. Yani daha doğrusu öyle duydum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bana öyle söylendi yani. Bana burada ırkçılık yapan biri aslında buralı bile değil. Türk olduğum için bana saçma sapan davranmış. Hatta böyle çok kazıklamaya falan çalışmıştı beni. Sonradan öğrendim ama ben Türk olduğum için olduğunu. Ama Hintli mesela sevdiğim bir arkadaşım da var. Hani üniversite bırakmış, çok tatlı bir çocuk falan. Hintlerle Hintliler arasında gizli bir çekişme varmış burada. Bunu öğrendim. Bunu öğrendiğim zaman bayağı üzülmüştüm aslında. Şimdi Türkiye'deki evsizlik kültürü, yani evsiz olma durumu hemen bir derme çatma bir gecekondu yapıp orada yaşamaya başlıyorlar. Bu tarz şeyler oluyor ama burada çok bambaşka bir durum var. Burada gerçekten sokakta çadırlarda uyuyor insanlar. Ve ben de elimden geldiği kadar böyle özellikle evcil hayvanı olanlara hani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu Caffè Nero'nun stampli kartları vardır. 10 tane alınca bir tane bedava veririm. Mesela o kartları para vermek yerine, çünkü para verdiği zaman birçok uyuşturucu alıyor. Para vermek yerine o tarz işte kartları veriyorum. Bir kahve alırken üşüdüğü zaman falan gibi ya da köpeğe mama alıyorum falan gibi. Bir gün bir tanesiyle işte yine bir kart verirken bir tane kız var. Çok tatlı da bir kız yani. Benle aynı yaştayım zaten. Sonradan konuştuk. Ufacık da bir köpeği var. Kıza sordum yani nasıl oldu hani nasıl burada dışarıda kalıyorsun dedi. Dedi bundan 5 yıl önce annemle babamı bir trafik kazasında kaybettim. Bu sırada üniversitede okuyordum.
Üniversitenin parasını ödeyemedim, ev kiramızı ödeyemedim üniversite okuduğum için, iş bulamadım, çalışamadım ve evsiz kaldım 5 yıl önce dedi. Dedim 5 yıldır ne yapıyorsun peki dedi. O da dedi ki ilk önce şeye gittim, kuzenlerimin yanına falan gitmeye çalıştım. İşte Londra'ya gittim, oraya gittim, orada da sokakta kaldım falan filan derken dedi. İşte 2 yıl başka şehirlerde yaşadım. Son 2 yıldır, işte son 1,5 yıldır buradayım dedi. Köpeğimle birlikteyim dedi. Dedim neden hani burada çünkü şeyler var, gidip kalabileceğiniz evler var. Var böyle ev sizlerin kalabildiği ve hani doluluk oranı da çok fazla değil. Neden orada kalmıyorsun? Evcil hayvanları almıyorlar dedi. Bu benim ailemden kalan tek şey bu köpek benim. Ne birine verebilirim, ne kendim ayrılabilirim. Evladım o benim. Ve evcil hayvanları almadığı için de ve burada evsiz sayılabilmem için resmi olarak bu şehirde 2 yıldır sokakta kalıyor olmam gerekiyor. O yüzden o zaman mesela housing veriyorlar. Evsiz evleri var burada işte çok düşük kirayla sana iş veriyorlar, ev veriyorlar. Hani kendini şey yapman için ama bunun için 2 yıldır burada olman gerekiyormuş. O da ilk gittiği zaman bunu bilmediği için buraya gelip şu anda burada 2 yılını bitirmeye çalışıyormuş falan. Çok üzülmüştüm yani hani şey falan hatta sormuştum. İstiyorsan köpeğin bize kalabilir hani falan böyle o derece şey olmuştum. O da yok teşekkür ederim demişti. Ben hani elimden geldiği kadar uyuşturucu kullananlardan şeylerden uzak kalıp evimi alıp işte çalışmak istiyorum falan demişti böyle. Aşırı üzülmüştüm. Bu da böyle üzücü bir hikaye ama burada evsiz yurtlarına evcil hayvan almıyorlarmış. O yüzden sokakta çok fazla insan evcil hayvanıyla birlikte sokakta kalan insan varmış. 6. maddemizdeyiz. Beni daha önceden Instagram'dan takip ediyorsanız bunu belki biliyorsunuzdur. Çok emin değilim. Geçen sene ilk taşındığımız zaman buraya Mayıs ayı gibi falan da işte Nisan'da buraya geldik. Mayıs ayında falan. Ben sokakta yani evin bahçesinde böyle deliler gibi bağıran böyle çirkin, kocaman şu boyutlarda, şuraya fotoğrafını koyarım, bir kuş gördüm. Ve hani yaralı gibi böyle yürüyemiyor, edemiyor falan böyle çok kötüydü. Su falan verdim, mama verdim falan. Bayağıdır da işte evcil hayvanlarımız burada olmadığı için o zamanlar hani hayvanlarla da iletişim olmak istiyorum. Aradım hayvan kurtarma servisini, hani burada şey yapıyorlar. İlk başta bir ses kaydı geçti. Martıların yavrulama dönemidir. İşte gördüğünüz martıları, martı yavrularına dokunmayın falan diye böyle falan dedim. Sonra kadın aradı, açtım. İşte dedim biraz hani dedim böyle dengesiz gibi falan. Ya martı yavrusu olmasın o falan dedi bana böyle. Ben de bayağı şey oldum böyle. Ne martı yavrusu, bu kadar martı yavrusu mu olur? Çok büyük bu kocaman falan filan dedi. Sonra kadın kapattı, tamam birini yönlendiriyorum falan dedi. Tam böyle yarım saat geçti, ben aşağı indim. Baktım bir tane daha var aynısından. Sonra biraz daha ilerledim. Bir tane daha var. 3 taneler. Böyle bir durdum, sonra bir baktım hayvan kurtarmadan geliyorlar. Adam dedi ki Ya size telefonu söylemişler ama bunlar martı yavrusu. Anladım, bu ne biçim bir martı yavrusu, hem çirkin hem kötü. Dedi ki onlar 2 yaşından sonra beyazlamaya başlıyorlar falan. Kısadan ise burada sokaklarda hayvan, kedi ve benzer olmadığı için buranın sokak hayvanı martı. Ve yani inanılmaz fazla var. Bir de özellikle burası biraz denize yakın bir şeyde ve nehir kenarında olduğu için inanılmaz fazla var ve gerçekten bebekleri çok çirkin. Yani hayatımda gördüğüm en çirkin bebek canlı olabilir. Gerçekten hak vereceğinizi düşünüyorum bana. 7. Konumuz şu anda 7. maddedeyiz. Hayvanlardan gidelim. Bir evcil hayvanınız varsa ne olursa olsun Türkiye'den buraya getirmek, Birleşik Krallığa getirmek çok masraflı ve çok uzun bir süreç. Bu süreçle ilgili daha önce Instagram'da falan çok konuştum. Merak ediyorsanız da yazabilirsiniz, mail de atabilirsiniz bana. Şöyle, bizim eğer Berkay'la bir çocuğumuz olsaydı çocuğumuzu buraya getirmek, hayvanımızı buraya getirmekten daha kolaydı. Öyle söyleyeyim size. Gerçekten çok zor bir süreç. Kedimi hala getiremedim. Yani gerçi zaten şu durumda zaten getirmem pek mümkün değil. Çok zor ve çok sıkıntılı bir süreç. Haberiniz olsun. <laughs> Bunu öğrendim. Gelelim biraz da İskoçya ile ilgili bir şey anlatayım. 8. Maddemiz. Burada, ya İskoçya değil daha doğrusu genel olarak Birleşik Krallık'ta bu benim hissettiğim bir şey. İnsan inisiyatifi burada çok büyük bir etken. Yani sizin buradaki sosyal güvenlik numaranızı da inisiyatifle alıyorsunuz. Banka hesabı açmak zaten burada ölüm ve bu tamamen sizinle ilgilenen kişinin inisiyatifine bağlı bir şey. Yani gideyim Akbank'tan hesap açayım, oradan hesap açayım, öyle bir şey yok. Bir kere adres göstermeniz lazım. İşte adres gösteremiyorsanız başka şeyler göstermeniz lazım. İşte şirket hesabı açmam gerekiyordu benim ve yani istedikleri şeylerin haddi hesabı yoktu ama çok tatlı bir insanla denk geldim. Ya da bilmiyorum, ben bir şeyleri güler yüzle halletmeyi sevdiğim için yani terslemem, şey yapmam, hep güler yüzle şey yaparım. Ve insanların inisiyatifine kalıyor sizin, yani sizi tipinizi beğenmediği için size bir şey yapmamaz, hani atıyorum banka açmamazlık yapabiliyorlar ve banka çalışanına bunu yapabilmesi için yetki de veriyor. Yani benim çalışanım sizi uygun görmemiş. Tamamen insanın inisiyatifiyle ilerliyor. İnsanlarına güveniyorlar. Bu bence çok büyük bir şey buradaki. Bunu öğrendim. 9. maddemiz, burada dediğim gibi inisiyatifle ilerliyor her şey ve bazı şeylerin çok katı kuralları var. Mesela burada sigara izmariti yere atmanın cezası 90 pound. Çok ciddi bir para. Bunu hani gerçekten yazıyorlar da, hani gördüm daha önce çalıştığım kafenin önünde attıkları zaman polis çat diye geldi yazdı falan insanlara. Ve şöyle bir durum var. Buradaki vizenizi uzatmak istediğiniz zaman bakılan şeylerden biri sigara izmariti cezası ve trafik cezası. Bu ikisi varsa ya bunlar red sebebi bile olabiliyor. O toplumdaki düzeni bozmaya yönelik hareket ettiğiniz için çok ciddi suçlar sayılıyor bunlar. Bunu öğrendim. Ya bu konu, bunu söyleyip söylemem konusunda biraz endişeliydim aslında ama bahsetmişken yani öğrendiğim bir şey, anladığım bir şey daha doğrusu. Neden Avrupa'daki Türklerin imajının kötü olduğunu burada çok net öğrendim. İyi ve Tatlı insanlar, tatlı Türklerle tanışmadım. Evet tanıştım. Çok tatlı insanlarla tanıştım. Ben buradaki herkesi kapsayarak konuşmuyorum. Ama bir kısım var ki yani yıllar önce belki buraya gelmiş ya da yeni gelmiş, hiç fark etmez. Burada olduğu için nefret ediyor buradan. Yani çok enteresan. Dönebileceğim bir ülkem varken hala neden burada olduğunu anlamadığım. Buraya geldiğimden beri tek bir tane kötü bir şeyin içinde kaldım ki İskoçlarla da iş yaptım. İşte atıyorum Türklerle de iş yaptım. Hatta bir İtalyanla bile iş yaptım. Ama burada tek bana kazık atmaya çalışan insan Türktü. Ya ve bunun sebebini yani gerçekten anlamıyorum. Nerede bir üçkağıtçılık var, İçinden Türkler çıkıyor. Çok çok enteresan bir şekilde. Yani bir arkadaşımdan duyuyorum, burada yaşayan, uzun süredir yaşayan, çok alakasız biri yani, hani buralı. Ya bir tane Türk vardı, şöyle şöyle yapmış diye böyle işte bir yeri dolandırmaya kalkmış falan diye bana anlatıyor. Ve ben şok oldum böyle. Her Türk kötü demiyorum. Ama kötü bir olay varsa içinde mutlaka denk geliyor. Bir şekilde bir Türk çıktı içinden. Çok enteresan. Gerçekten tekrar ediyorum, çok tatlı insanlar da var. Kendi milletime de ırkçılık yapmak istemiyorum ama çok enteresan bir şekilde bunu gördüm, bunu fark ettim, bunu öğrendim. Öğrendiğim bir diğer şey ise İskoçya zaten yani nüfus yoğun, nüfusu burada 5 milyon, 60 milyon, 5-6 milyon dediğim gibi. O yüzden hani çok sözü geçen Birleşik Krallığın istediği hani oylamalarda hep İngiltere'nin istediği oluyor. En büyük şeyi onlar verdiği için, oyu onlar verdiği için. Özellikle Avrupa Birliği'nden çıkmak istemiyordu İskoçya ama tabii ki 5 milyonla sözünü dinletemedi geri kalan 55 milyona. O sebepten dolayı hatta şu anda Birleşik Krallık'tan çıkmak istiyor İskoçya. Avrupa Birliği'ne geri girmek istiyor. Hatta bu yaz onun çalışmaları başlayacaktı ama durumumuz malum. Bu kampanyaların süresince Ezgi ile hatta görmüştük, bunu öğrenmiştim. Birleşik Krallık, Büyük Britanya adasının, yani çok garip bir şey bu arada, Büyük Britanya adası İskoçya ekleniyor bilmem falan bir sürü şey. Ama İngiltere ile İskoçya birlikte olduğu adanın tarımının %80'i İskoçya'da yapılıyor. Ve geri kalan İngiltere'ye gidiyor. Ve hatta İskoçya sadece eczane ve yani ilaç endüstrisi bakımından başka bir yere bağımlı. Onda da İngiltere'ye değil, Avrupa Birliği'ne bağımlı durumda kendi ilacını üretmediği için. Ama İngiltere buraya tarım olarak bağlı ve bırakmak o yüzden İskoçya hiç istemiyorlar. Ama bakalım yani 2-3 seneye kadar Avrupa Birliği'ne Birleşik Krallık'tan çıkıp Avrupa Birliği'ne girmek istiyor İskoçya. İskoç aksanı öyle eğer bir okula gidip İskoçlarla sürekli takılmıyorsanız ve İskoçların olduğu bir ortamda bulunmuyorsanız benim gibi 2-3 ayda alışılabilecek bir aksan değil. Çok ağır bir aksan. Şuraya bir klip koyacağım. <laughs> Belki anlarsınız.
I was in a gang for about a year, 2 years. I was actually quite a lot of fights when I was jumping about like that.
Two guys walked up to my pal and called me a black bastard, and
Yani bu onda da gördüğünüz gibi gerçekten çok zor bir dil konuşuyorlar. Ve zaten İngilizce ile İskoçya birbirinden farklı iki dilken İskoçya'nın İngiltere tarafından yasaklanmasından sonra Outlander yasaklanmasından sonra burada İngilizce konuşuyorlar ve aksanları gerçekten çok ağır. Yani Outlander'da izlediğiniz gibi değil. Yaşlıları özellikle bazen hiç anlamıyorum. Bazı gençler de çok aksanlı konuşuyor. Mesela bizim bir üst komşumuz var. İşte ilk buraya taşındığım zaman kadınla muhabbet etmeye çalıştım falan. Ve bir 10 dakika falan muhabbet ettik güya. Ama tek bildiğim şey kadının adıydı buradan. Hani adını öğrenmiştim. O kadar. Başka hiçbir şey anlamadım konuşmasında. Yaptığı işi falan söylemişti. Hani şunu yapıyorum diyor ama ne yaptığını asla anlamıyordum. Yani yavaş yavaş anlamaya başlıyorsunuz. Bir yılın sonunda hala %100 anlıyorum diyemem. Ama biraz böyle ilk başlarda çok kulağımı tırmalıyor gibiydi aksanları. Konuştukça alışıyorsunuz ve konuştukça çok, çok hoşuma gitmeye başladı. Ama benim İskoç aksanıyla konuşmama daha çok var. <laughs> Bundan eminim. Buraya geldiğim zaman öğrendiğim bir diğer şey ise bu 14. maddemiz. Elimin ne kadar lezzetli olduğu. Bu konuda mütevazi olamayacağım. Berkay'la ikimiz de hayvan gibi kilo aldık bu arada. Bu konuda asla şey değilim ama abi elim çok lezzetliymiş ve evde yemek yapmak çok keyifli bir şeymiş. Ben bunu fark ettim buraya geldiğimden beri. Çok keyifli yemek yapıyorum. Ama bu bizi 15. maddemize bağlıyor. Türkiye'deyken varlığını hafife aldığım şeylerin burada ne kadar değerli olduğunu öğrendim. Ne gibi? Bulaşık makinesi. Bulaşık makinesi çok büyük bir nimetmiş. Bunu öğrendim. Burada bu arada bunu da ekleyeyim buraya. Aradığım her şeyi bulabiliyorum. Yani burada bulamadığım tek bir şey var. O kokoreç. Yani doğal olarak kokoreç çok. Onun dışında aradığım her şeyi bulabiliyorum. İki adım ötede çok iyi bir Türk restoranı var. Kebaplar mebaplar istediğim gibi yiyebiliyorum. Onlarla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Döner deseniz çok güzel bir dönerci bulduk falan filan. Türk marketi var, hem de iki tane, hani ikisinde de her çeşit şey satılıyor. Salçasından bilmem nesi falan, hiç problem yaşamıyorum o konuda. Gelelim benim en çok zorlandığım şeylerden birine. Burada öğrendiğim bir diğer 16. maddemiz ise yetişkinken arkadaş edinmenin gerçekten çok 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 zor olabildiği. Yani arkadaşlıklarımız böyle okulda, iş yerinde falan oluşuyor ama özellikle evden çalışmaya başlayıp kendimi birazcık çekince arkadaş edinmek yetişkinken zormuş. Bu madde biraz canımı acıtıyor ama en yakın arkadaşınızla bırakın aynı şehirde, aynı mahallede oturmayı, aynı ülkede yaşamak bile çok büyük bir ayrıcalıkmış. <laughs> Telefonumun şarjı artık günde 2 kere bitiyor. Tek değil. <laughs> Buraya taşınmadan önce günde bir kere şarj ediyordum. Artık günde 2, bazen 3 kere şarj ediyorum. Görüntülü konuşmak ve WhatsApp'tan konuşmaktan dolayı. En yakın arkadaşım Gülçin'i aşırı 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 çok özlüyorum. Allah'tan geliyor arada bir ama şu anda maalesef görüşemiyoruz. Anne ve babamı 28 yaşında 24 yaşındakinden daha fazla özleyeceğimi düşünmezdim. Ama annem ve babamı çok özlüyorum.
Yani say deseler sayabileceğim, Türkiye'de özlediğim insanlar ve taharet musluğu dışında hiçbir şey <laughs> yok açıkçası. Yani annemi, babamı, arkadaşlarımı özlüyorum. Bir de taharet musluğunu özlüyorum, bu kadar. Çok korkuttular beni, İskoçya aman tanrım çok soğuk olacak falan diye değil. Yani evet, havalar kapalı mı? Normal yani, tabii ki kapalı. Yağmur çok mu yağıyor? Evet ama mesela şey fark ettim. Günde böyle 15 dakikada olsa mutlaka bir güneş açıyor. Çok enteresan. Yaz ve bahar dönemlerinde, ilkbahar, sonbahar ve yazın. Ben Türkiye'de daha çok üşüdüğüm zamanları biliyorum. O yüzden bana hava burada o kadar da soğuk gelmiyor arkadaşlar. Yani bence abartıldığı kadar soğuk bir ülke değil. Ya da ben alıştım bilmiyorum ama korktuğum kadar yaşanmayacak bir hava durumu asla yok. Çok tatlı, çok böyle ılık bir havası var. Ne yazı çok sıcak ne kışı çok soğuk. O yüzden çok iyi bence. Burada şey fark ettim. İnsanların birbirinin hayatına ve yaşam tarzına duyduğu saygı beni en çok buradaki etkileyen şeylerden biri. Düşündüklerim ve olduğun kişiyle ilgili seni yargılamıyor kimse burada. Seni hareketlerine göre yargılıyorlar. Yani yere çöp atmana göre yargılıyorlar. İşte atıyorum yere tükürmene göre yargılıyorlar. Ama insanlara saygıyla yaklaşıyorlar. Bu çok enteresan bir şey. Yani biri sizden bir şey rica ederken bile böyle bin minnetle yapıyor bunu. O yüzden tatlı insan ilişkileri kurabileceğimi fark ettim. Ve son olarak azıcık duygusal. <laughs> Bu ülkeye eğer tek başıma ve yalnız bir şekilde gelseydim şu anda yaşadığım şeyler 10 katı zorlanacağımdan o kadar eminim ki. Ama ne olursa olsun isterseniz 10 senedir birlikte olun bizim gibi. Aynı eve girince bambaşka bir şeye dönüşüyor ilişki. Ama değişik yani, değişik bir hismiş aynı evde biriyle yaşamak, aynı evi bir şekilde paylaşmak. Ama ne olursa olsun yani doğduğum, büyüdüğüm ülkeden binlerce kilometre uzakta olup bir şekilde bu zorlukları halledip iki kişi minik bir aile olup burada yine de kendi çekirdeğin içerisinde, mavi salonun içerisinde huzurun ne demek olduğunu öğrendim ve bu çok büyük bir şey. Bunu ilk Instagram'a da yazmıştım. Huzuru öğretmek diye. Yani insanların acelesi olan insan da var. Gerçekten kötü olan insan da var ama acelesi olmayan insanlara saygı duymaları ve bunun yarattığı o huzur hissi, kafamı koyduğum zaman şurada bir böyle oh hissi falan. Çok bambaşka şeylermiş arkadaşlar. Yani ben burada olduğum için değil, belki Berkay'la birlikte olduğum için de olabilir. Belki bambaşka, belki uzak olduğum için, belki bu huzura erişmeyi bu kadar beklediğim için böyleyim. Belki yaşadığım yerle hiçbir alakası yok ama dediğim gibi ben İskoçya'yı aşırı <laughs> sevdim. Benim bir yılım buradaki oldukça yalnız, gerçekten çok yalnız olsa da huzurlu geçti. Yalnızlığı göz alarak gelmiştik zaten. Yani yalnız dediğim, Berkay tabii ki içeride şey yapıyor, her gerektiği zaman yanımda ama yine de o arkadaşlık işte şey kısmı biraz evet yalnız geçiyor. Dediğim gibi mutluyum en azından, yani mutsuzluklarım olsa da genel olarak %90'ında %80'inde, %90'a abartı, %80'inde mutlu olduğum için böyle bir liste hazırladım. <laughs> Burada öğrendiğim 20 şey paylaşmak istedim sizinle. Böyle bir saçma sapan bir dönemden geçerken. Buradaki durumlar gitgide kötüye gidiyor. Her yerde olduğu gibi vaka sayıları inanılmaz arttı. Biraz kafam dağılsın istedim. Zaten bu videoyu çekmek için de 3 gün böyle modumun yükselmesini bekledim. Çünkü modum çok düşük. Eve kapanmış olmak benim gibi birçok insanı da çok etkilediğini biliyorum. Ama psikolojimize iyi bakmak zorundayız. Kendimize iyi bakmak zorundayız. O yüzden bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, gidiyorum. Hoşçakalın. Bye.